Tamam, ben toparlarım.
Şapka ilgi çok güzel olmuş sana.
Aynen. Hoşça kal.
Bye.
Yanımda olan insanları iyi biliyorum.
Eve
Anlatabiliyor muyum?
Karar veremedim, geldim.
Burada kim varsa hepsi benim yanımdaydı.
Gel hiç gitme o eve.
Kardeşim.
Gel seni yollara kadar
Bak, Adem abi bile burada değil.
herkes seni yürekten
O bile beni arayıp halimi hatırımı soran insandı.
Abi sen sevilen bir adamsın abi.
Bak neler yaşadığımı falan onları geçiyorum.
Gel gel.
Ama bu adam beni evime kadar gelip
istiyorum.
Kardeşim bir ihtiyacın var mı? İyi misin? Bir şeyler yapalım. Gel yemek yiyelim. Ama bak yüzü orada.
Pervin Hanım'la konuştuk.
Anladın mı? Burada benim hani Semih'le biz atışmıştık zamanında, adam yanımdaydı. Batu'yla atışmıştık, adam yanımdaydı. Ha, Emre bana gelip gittiği için biliyorum bunları da. Sen öyle. Eser aradı. Seni abi o zaman yoktun. Tankut öyle. Murat abi bile. Ha, elendi şu an burada yok ama. Selam olsun ona. Harbiden Murat abi bile burada şeydi, destekti.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu Dani her istediğinde erkekler evine gidiyor. Biz de gidelim mi?
Abi bir şey söyleyeceğim ya. Bu Dani kahvaltıya gitti, ceza alması gerekmiyor mu?
Biz de gidelim Evet. Hadi kalk biz de erkekler evine gidelim.
Ne yapacağız?
Ceza Gezmeye gidiyoruz.
Hadi kalk. Canımız istediğinde erkekler evine
Yani ceza
Sıkıldı, gel.
Hadi gidelim. Aynen öyle ya.
Gezmeye gidelim.
Allah Allah. Bu nedir ya? Herkes canı istediğinde istediği yere gidiyor.
Emre'mi göreyim.
Canı isteyen istediği kararı görünüyor.
Ben hiçbir şekilde ceza almıyor, biz niye
Aa, Eser geliyor bahçede tek başına kalmak isteyebiliyor. Bizi geçirtmeyecekler ama.
Ben aşkıma şunları götüreyim.
Ya bırak şimdi onları.
Kanka dur, bahanem var.
Ben de bahane
orada huzur vermeyecek.
Bu kimin?
Dur, ben de bahane buldum.
Bu kimin?
O benim. Birini götür. Onu Emre'ye ver.
Makyaj malzemesini alalım. Dani ağladıysa makyajını düzelt.
Ben de bunu götüreyim. Başka?
Dur Dani belki orada ağlamıştır, makyajını düzeltsin. Makyaj çantasını götüreyim.
Hadi gidelim.
İyi niyetlilikle. Dani, Makyaj malzemeleri unutmuşsun.
Dibini bilmez.
Makyajın akmıştır diye sana makyaj malzemesi getirdim.
Ya Mehtap saçma sapan konuşma. Ben Dani'nin makyaj sorununa tam bir çözüm buldum. Artık makyajla uğraşmayacak ve badana boya yapacak direkt olarak. Bundan sonra beş saat fondöten ve pudraya son. Direkt boya, badana işlemleri bende.
Astar boya mı kız?
Astar boya.
Öncelikle yüzünün astarını mı çekeceksin?
Evet.
Bence şu masayı yapmak lazım Dani'ye.
Bence
Drın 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 drın.
Dolaylı yoldan konuş.
Nereden başlayalım Dani'cim?
Melis şuradan gider
Al Dani'cim.
Yalnız ağzıma giriyor, dikkat et.
Abi gidin bunları kendi evinizde yapın.
Nereden başlayalım?
Evinize bak, buraya gelip bunu yapmayın, tamam mı?
Nereden başlayalım?
Hayır. Bunu gidersiniz kendi evinizde yaparsınız. Burada kimseyi yermeye hakkınız yok, tamam mı?
Başlamamızı istersin?
Bak A bazı diyor. A bazlı boya.
Yok rahatmış. Ay.
Nereye gidiyorsunuz? Dani'cim boyanı unuttun.
Birazdan erkek kızlar evine de geleceğiz zaten.
Dani! Boya ve rulo unutuldu.
Ceza alınca.
Siz oradan kovayı salın, ben buradan uzatacağım bunu.
Yanlış anladın mı yani? Bu evin ağası paşası gibi yani.
Sen ne dedin ki gidip?
Dedim ki Melis'in yaptığı yanlış dedim.
Sen ne dedin ki?
İşte Ayça beni savunmuyor.
Hmm.
Yani ama savunulacak bir tarafın yok ki senin. Tam savunayım tamam da hani.
Kızım sana bir şey diyeyim mi? Emre gelse senin, senin de huzurunu kaçırır bunlara. Söyleyeyim ben sana. Al bak buraya yazıyorum. Nur dedi dersin. Sana da huzur vermeyecekler.
Emre ile benim mi?
Söyleyeyim ben sana.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Açığını bulsunlar ufacık. Pat yüzüne yapıştırırlar seni.
Şu damatla sekiz tane insanı topla.
Damatlar evinden bahsetmiyorum ki sadece. Kızlar evinde de var bunu yapacak insanlar.
Emre o kadar kaliteli bir çocuk ki kimseye benzemiyor.
Ya Emre kaliteli. Sizin ilişkiniz gayet güzel gidebilir.
Sen de az çok tanıyorsun Emre'yi. Sen de gördün Ceyda.
Tabii ki de. Ama Gördüm.
Gördün değil mi sen? Gördün. Cansel de gördü. Dışarıda görüştüğümüzde hepiniz vardınız.
Bulunuyor bulunuyor çok güzel şeyler, bahaneler bulunuyor ara bozmak için yani. Zor bir şey değil.
Yani Emre de onları dinlerse abi Emre'nin problemi, anladın mı?
Gözünün üstünde kaşı var derler, yine bulurlar yani.
Sen harbiden öyle bir şey mi yaptın?
Allah verme. Ne yaptım?
Bir kadına karşı saygısızlık yaptın mı?
Bir şey yapmadım ben ya.
Emin misin?
Gerçekten bir şey yapmadım. Ne yapmışım?
Na- nasıl ağırladın kadını?
Ben sadece dedim ki, hani dedim Erdem'in dedim işi gücü yok dedim.
Hı.
Ondan sonra buraya gelmesi dedim, o yüzden bence iyi olmuş dedim.
Yani evlendikten sonra bir kadına nasıl
Niye bunları söylüyorsun?
Hani evlendikten sonra nasıl bakacak dedim evlendiği insana dedim.
bakacak falan dedim.
Bu da çok gayet normal bir soru değil mi?
Ama işte onun harici başka bir şey oldu mu?
Yo. Olduysa da hatırlamıyorum. Olduysa da zaten verilir size. Ayrıca geldi de işi gücü yok burada beni mi çekiştirdi?
Yok. Ya konuşuldu canım, niye konuşmaz?
İşi gücü bitmiş beni konuşuyor kadın.
Boş ver. Ya sonuçta bir misafir, boş ver.
Hayır, dışarıda işsiz güçsüz adam buraya evlenmeye gelmiş. Evlendikten sonra kadına nasıl bakabilirsin demek istedin değil mi?
Heh, aynen öyle. İlk önce gitsin kendine bir iş güç bulsun, ondan sonra gelsin buraya evlensin.
Bak mesela boyacılık yapabilir. İlk işi boyacılık yapmak olsun Dani gibilere.
He, aynen.
Özellikle Dani'ye. Astar boya çeker.
Astar çeksin Dani'ye.
Boyacılık yapsın bence. İyi iş.
Kesinlikle. Ama biz bu, bu hafta biraz daha Dani ile uğraşırsak belki on bini alır, paraya da ihtiyacı olmaz.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bak hep böyle ters tepki yapıyor. Halk da anlamıyor. Vah vah diyorlar, sonra birinci yapıyorlar.
Kız bence bu Dani ile uğraşmayı bırakalım.
Biz ne yapıyoruz?
Benimle uğraşsana bu hafta.
Aynen bu evin tadını çıkaralım. Üf, senle ne uğraşacağım? Sevgilin mi var?
Sevgilim de yok, doğru. Varmış gibi yapayım bari.
Bahçede oturuyorduk düşmanım. Neymiş, bahçemize çıkıp oturamazmışız.
Eser kovdu.
Çünkü Eser'in fanı gelmiş, biz bahçemizde oturamazmışız.
Çünkü sadece Cansu, Eser ve e, Cansel gözükmek istiyorlarmış kamerada.
Görmek istemiyormuş bizi. Kocaman evi var, kocaman bahçesi var. Kendi fanını kendi bahçende ağırla arkadaşım.
Ya bizim evde niye ağırlıyoruz?
Bizim evde niye ağırlıyorsun da bizi görmek istemiyorsan gelme. Ağırla bahçende. Ağlayıp zırlayacağına, değil mi?
Hı.
Allah Allah.
Anlamıyorum ki. Vallahi ben bu insanları anlamadım. Gitti.
Mehtap'la Melis e, eve bazı eşyalarla geldiler. E, Dani ile uğraşmak istediler. Artık bunlara alıştık. E, fakat şöyle bir şey vardır. Bazı insanı sevmezsiniz, yaptığı batar. Bazı insanı çok seversiniz, yaptığı hiç batmaz, size sempatik gelir. İki insan aynı şeyi yapıyor. Birini sevdiğim için hiç batmadı gözüme, çok sempatik geldi. Melis'leri yapar dedim. Diğerini ise hiç sevmediğim için öylesine itici geldi ki oradan alıp evden kovasım geldi.
Ne yapıyorsun ya?
Cezalı şeylerinizi giyin bebekler.
Yapma ya.
Daniela da buraya habersiz çıktı geldi. Dani'nin de ceza alması lazım.
Yo, haberli.
Bak gelip boyayı bana fırlatacak şimdi.
Yok öyle bir şey olamaz.
Dur işimi bitireyim de ondan sonra cezamı alırım.
Abuk subuk işler yapma Melis.
Sakın.
Abuk subuk işler yapma. Beni ayağa kaldırma.
Hazal orada kardeşim. Neyse tamam orada.
Sakın öyle bir şey yapma bak. Asla. Hayır. Sakın.
Abuk subuk işler yapma. Sinirlik yaratma. Sen...
Dur dur, Dani'nin masasına koyacağım gideceğim.
Hayır, hiçbir şey yok. Al sen cezalı şeyini git.
Tamam şuraya koyayım gideyim.
Hayır lütfen bırak. Koy buraya, ben sonra veririm onu. Koy oraya.
Tamam al o zaman.
Al hadi. Tamam aldık. Mutlu musun?
Al mutluyum.
Tamam. Oldu. Aldık. Teşekkürler.
Size bu korku da yeter bebeğim.
Evet evet. Doğru söylüyorsun.
Ay şunların mutfağının pisliğine bak, inanmıyorum. Bize ne laflar söylüyorlardı, şu mutfağın haline bak.
Adnan.
Ay bir de bize pissiniz pissiniz diye neler söylüyorlardı.
Şu yastığı sana zahmet kaldırır mısın yerden?
Bugün havamız değişsin diye bir takım makyaj malzemelerini aldık. Erkekler evine oturmaya gittik. İşin aslı Dani'nin canını çok sıkmaya gittik. Fakat Dani'nin canını sıkacağız diye ceza aldık.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.